Popping bottle champagnes all night. Running up your mouth like it's all fine. She looking like a she looking like a in a skirt tight. 너 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너 혹시나 예쁘다고 질투하는 거야? 그래봤자 1도 없을 텐데.
타격감은
시크하고 unique한 거 그게 난데. Every day and
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün yaz gelmiş, yani dün kıştı, bugün yaz ama galiba geldi yani, bayağı sıcak bir hava var. Hazırda kuşlar uçuyorken, bu arada gerçekten kuşlar uçuyor. Kuşların uçtuğunu görebilirsiniz. Dedim ki hemen, oy düşüyorum. Hava bu kadar güzelken, güzel de bir video içeriğimiz varken arkadaşlar tabii ki ilk durağımız için yol alacağız. İlk olarak Ataşehir'e gidiyoruz. Ataşehir'de Koreköy diye bir restoran varmış. Hiç Kore restoranlarına gitmedim arkadaşlar. Beraber deneyeceğiz. Gün ama gün boyu dışarıda mıyız? Evet. Yani onu <laughs> söyleyebilirim. Dışarıda olacağız. Haydi o zaman hemen başlayalım. Şimdi yola çıktım. Arabada kullandığım tripodumla ilgili problem çıktı ama yolda onu halledip bu tripodlarla ilgili bir başımda bela var artık. Metro mudur, retro mudur bilmiyorum. Halledeceğim. Sadece giderken yolu çekemeyebilirim. Bir kısmınız çok seviyor yol çekmemi. Bir kısmınız nefret ediyor. Hatta bana bir yorum gelmiş. Ben yol izlemek zorunda. <laughs> Şimdi ilk durağımız Karaköy değil, Koreköy, Ataşehir'deki şubesi. Hiç gitmedim. Bakalım nasıl bir yermiş. Burada Kore videosu yapmamın sebebi de oylama açtım. Topluluk kısmında, eğer bilmiyorsanız diye söylüyorum. O anket sonuçlarında Kore ezici bir farkla, çok yüksek bir oranla birinci çıktı. O yüzden Kore videosu yapıyoruz. Otopark buldum. Ya tam olarak nerede olduğumu anlamadım. Hiç İstanbul'da yaşıyorum diyor. Hiç bilmediğim bir yerdeyim. Ya İçerenköy mü? Ataşehir'in arkası mı? Gidiyoruz, parkta ettim. <laughs> Bilemedim.
오늘의 날씨 일기예보는 맑음 햇살 밝은 오후 무작정 어딘가 향하는 발걸음 너와 자주 걷던 거리.
Başka bir şey istesem olmazdı. Bir sakin bir yer. Adeta size özel kapatılmış gibi düşün. Üst kat gibi yeni yapılmış burası. Yani yeni açılmış. QR kodları varmış buranın. Direkt oradan gönderebiliyormuşuz. Seçip böyle hani hiç gelmelerine gerek yok. Ah, harika bir yer. <laughs> Keşke hepsi böyle olsun. Ben ne kadar az insan. Ben de sosyal fobi var galiba ya. Set sipariş ettim. Dedim ki hani günün ilk öğününü yiyorum. Aslında kahvaltı olarak tüketmek istiyorum bir şeyleri. Öneriniz var mı dedim ve o da bana bir set önerdi burada. Bana yardımcı olan arkadaşımız. Böyle iki tane çubuk geldi. Böyle değişik bir kaşık geldi. Normal bildiğin çatal geldi. Şimdi böyle. Bakalım bu set nasıl bir setmiş beraber göreceğiz. Dediğim gibi ben ilk defa bir Kore yemeği ama daha önce ramen kesin yemişimdir. Ama hani böyle hani Kore Kore bir şey ilk defa. Menüyü birazcık çektim. Hatta menüyü buraya birazcık koyayım. Hani buraya gelmek isteyenler varsa da öneri olsun. Bu videoda bu arada hiçbirinde bir sponsorluk değil. Bu alacağım menüde 203 lira ama ne gelecek bilmiyorum. Bakacağız. <laughs> Onu önerdi.
하염없이 비가 내려 두 뺨 위로 이렇게 차라리 빗물이라고 불러대면 마음 편할 텐데.
Geldi bu bir set. Kahvaltıya en yakın bu olduğunu söyledi. Burada bir yumurtamız var. Burada bir bilmiyorum. Tadına baktıkça ne olduğunu az çok anlamaya çalışacağız. Salatalığımızı tanıyoruz ama şunu tanıyorum. De bu şey gibi. Tempura. Şöyle bir tabağımız var. Burada birçok tempura var. Bunlar sebze tempura var. Mesela bu kabak tempura sanırım. Abi bu yiyemiyorum. Zaten seviyorlar onu biliyorum biraz. Ama üstündeki sosun ne sosu olduğunu bilmiyorum. Ben bana söylerler diye düşünmüştüm. <laughs> Burada sade pirincimiz var. Pirinci çok tükettiklerini biliyorum. Acı bir şeymiş bu. Ekmek yerine tükettiklerini de biliyorum. Kocaman tabağı yemeyecek olmam beni üzdü. Bu tek kişilik bence bir menü değil. Çatal da verdiler ama ben önce bununla da <laughs> istiyorum her zamanki gibi. Yemeği yemeyi unutmuşum. Nasıl yendiğini unutmuşum gerçekten. Çok sabit tutamıyorum. Arkadaki kayıyor. Neyse ki kimse <laughs> Çok yok. Biraz acı. Ben acı pek... Oo, çok acı. Oo. <laughs> Beğendiklerimi size söyleyeceğim. Ben tempura severim. Sebze tempura Asya mutfağının sevilenlerinden. Güzel. Yakından da göstermek istiyorum. Şimdi ben bunun asla adını bulamadım. Şurada salatalık var. Şurada kabak tempura. Yumurtalı bir şey. Bu da bir şey. İçinde mısır ve havuç var. Bu da bir tempura. Bu da sosis diye geçiyor ama ben tam olarak neresinde sosis anladım. Bu salama benziyor daha çok. Bir de pirincimiz var. Böyle bir menü aşırı büyük bu arada. Ben daha ufak bir şey bekliyordum. Deli dehşet yani. Bunu yeme ihtimalim hiç yok. Bir de bu çok acı ama Kore yemeklerinin acı olduğunu biliyordum zaten. <laughs> Kendime bir challenge, burnum tıkandı ya. Ben hiç acı yemiyorum. En çok şu tempuraları çok beğendim. Bunu ve bunu ve şunu da çok beğendim. Bu acı ama lezzetli. Pirinç zaten lapa yani, pek tadı tuzu yok. Devam ediyoruz. Şimdi buradan sonra Kadıköy'e gideceğiz. Instagram üzerinden sordum hani güzel bir yer var mı diye atacaklar, şimdi bakacağım. O çok sıcak ya, bu çok iyi geldi. <coughs> Çok acı. <coughs> Acı ki burnum akıyor arkadaşlar, çok acı. Her şeyin sosunda bir acı var da tavuk ekstrem acı sanki. Doydum. Şöyle bir şey buldum. Bunu ben görmüştüm daha önce Kore yemeklerinde. ASMR falan oluyor oralarda. Ne oldum? Şimdi tadına bakacağım ilk defa nasıl bir şeymiş.
Böyle biraz yapışkan bir makarna. Finito. Midem o kadar yanıyor ki anlatamam size. Hiç yemedim ya. Çok acı geldi arkadaşlar. Çok korkunç acı. Bunu paket yapabilirsek alacağım. Zeynep çok sever böyle şeyleri. Yapamazsak kalıyorlar. Ama bak tempuraların hepsini yedim. Gördüğünüz üzere. Kalmadı pek bir şey. Şimdi ikinci durağımıza doğru yol alıyoruz. Bunu da paket aldım bu arada, yaptılar. Bu kadar laf ediyorum da. <laughs> Kore'nin zaten yemekleri acı oluyor. Yani bakmayın siz benim dedim. Normalde zaten acı. Hiç acı yemiyorum. Yani çok değişik bir <laughs> video oluyor benim için. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yerden çıktık. Hava gerçekten sıcak. Yaz gelmiş, tekrar söyleyeyim. Şöyle ay <laughs> güzellik. Şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Sopung. Sopung Kore. Eğer doğru, inşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Oraya gideceğiz. Bir aradığım müsaitlikleri olduğunu söylediler. Bu ilk gittiğimiz yer de aslında Kore olarak hani Koreköy ünlü bir yer. Yani Kadıköy'de ve Şişli'de de şubeleri var. Yardımcı olan arkadaş daha yeni işe başlamış. Fark etseniz pek yardımcı olamadı. Yani tam olarak ne yediğimi bilmiyorum. O sefer gittiğim yerde ben umuyorum ki yardımcı olacaklardır. Hatta bence spesiyelleri bir neydi? Bir kimchi, bir kimbap mıydı? Ondan bir yemek isterim. Yedim mi acaba? Yemiş bile <laughs> olabilirim. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Hatta buraya kadar izlediyseniz de beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, videoma da like atabilirsiniz. Ben şimdi yola devam ediyorum.
All I need is you. All I need is you. Yeah, like all I need is you. Baby, we can rendezvous.
Kadıköy sınırlarına gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Sopung Kore'ye gidiyoruz. Heyecanlıyız. O kadar doluydu ki binli otoparka park ettim. Hani iç taraftaki otoparkların hepsi dolu. Ha, şurada yaya yolu varmış. Bir 15 dakika yolumuz var. Kadıköy'e de gelmeyeli bayağı oldu. Şöyle sizi bir göreyim ya. Göremedim size.
Yeah, I'll be honest, 요즘 네 생각이 많아. It's dishonest to say that I've been feeling alone. 난 아니야. Staying up and out of the times 네가 필요 없다고 그 잔인한 거짓말. Now it's wrong, running through my head. 네 옆에 말해줘. 시간 없다고 hard 때가 가라고. You ain't even gotta tell me twice, so you ain't fancy. Funny how
Buldum. Biraz tersten gelmişim ama geldim. İnanılmaz dolu ve yoğun bir yer. Şimdi hazır mısınız? Bugün boş günüymüş. Bak bak. Şöyle. Nispeten küçük bir yer aslında. Ben de şimdilik buradayım. Şimdi benim ilerideki masam hazırlanıyor. Ben buranın bu kadar yoğun olacağını açıkçası düşünmemiştim. Mekan deli dehşet derecede yoğun. Böyle bir şey olamaz. Burası sizin söylediğiniz bir şeydi. Instagram'dan beni takip edenlerden birkaçınız bana buraya gel, buraya gel çok güzel dedi. O yüzden geldim. Bakalım nasıl olacak. Yeni yerimiz burası. Bence ışığı çok güzel. Butona basınca geliyorlarmış. Yeni öğrendim ve ilk defa gördüğüm bir şey. Size söylemek istedim.
새벽 3시 폰을 닫아.
너 감정 없이 거울 보면 생각.
Şimdi tüm yemeklerim geldi. Tek tek bunları deneyeceğiz beraber. Sunyang, mandu. Bu aslında diğer yerde yediğimizin daha iyisi gibi. Cheese rabokki. Bunu ben gördüm. ASMR videolarında hep bundan yiyorlar. Kore turşusu. Bu ilk defa yiyeceğim. Zaten kimbap en çok yememi istenilen şeyin başında geliyordu. Bayağı iyi gözüküyor.
İçinde peynir var, altında sosis var.
Wow, tamam. Teşekkür ediyorum bilgilerin için. O zaman buraya gelirlerse seni bulsunlar diyebilir miyiz?
Evet, beni bulsun. Ama Kore'ye gidiyorum yakında.
Ya <laughs> olsun, arkadaşlarını bulurlar.
Evet, tabii ki. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Popping bottle champagnes all night, running up your mouth like it's all fine. She looking like a, ah, she looking like a in her skirt tight. 또 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너 혹시나 예쁘다고 질투하는 거야? 그래봤자 1도 없을 텐데.
타격감은
시크하고 unique한 거 그게 난.
Çok acı. Kore yemeklerin bu kadar acı olmasına inanamıyorum.
그게 난. Every day and night 다 나답게, oh 다 나답게.
Şimdi sıra bu mantıya benzeyene geldi. Şimdi acı olduğunu düşünmüyorum. <laughs>
Every day and night 당당하게. 야야야 나 제발 내 발 오히려 난 지겠네. 다가.
Şimdi sıra en çok merak ettiğime geldi. Şimdi bununla bunu <laughs> karıştırıp yiyorlarmış. Şimdi önce bir tek başıma bir tadına bakayım. Tadının kötü olma ihtimali yok bu arada. Rahatsız oldukları için söylemek de istemiyorum ama hani bir sushi'ye benziyor. O yüzden ve onun hatta pişmiş hali olduğu için daha da güzel olduğunu düşünüyorum. Benimki ton balıklı. Tadı güzel ama neden bu sosa bandıklarını anladım. Şimdi biz bunu mesela hep soya sosuna batırarak yiyoruz ya. Bunu böyle yiyince bir tadı böyle tatsız tuzsuz gibi geliyor. Şimdi bir de batırarak yiyeceğim. Burnum aktı çünkü çok acı. Şimdi bu arkadaşın tadına bakacağız. Noodle var şöyle. Hem de bunlardan var. Çok acı arkadaşlar, çok fena. Bugünün en acı yemeğini bunu seçiyorum. Yutabileceğim bir şey değil, çok fena acı. Bir acı, hatta yedim, şu tavuktan daha acı bu. Ama sosu çok lezzetli. Yani korkunç lezzetli bir sosu var. Şununla bunu birleştirdiğin zaman gerçekten güzel bir kombin çıkıyor ama şu an çok acı ya. <laughs> Çok acı. Şimdi yemeyeceğim için şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şöyle noodle'lar var. Tadı deli dehşet lezzet. Çok garip. Hiç anlatabileceğim bir tadı yok. Tatlı ekşi gibi. Ben her şeyi denedik arkadaşlar. Burada deneyebileceğim hiçbir şey kalmadı. Kritiğini biraz sonra yapacağız sizinle beraber. Burada böyle kıyafetler varmış. Bunu deneyebiliyorsunuz aslında, biliyor musunuz? Nasıl?
Güzel oldu.
Burada kıyafetler var. Bunları böyle deneyip fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Böyle tatlı da bir yer yapmışlar. Bir de bunun üstü var aslında ama bu bana olmadığı için yokmuş gibi <laughs> duruyorum. Böyle. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar yağmur yağıyor. <laughs> Bugün çok garip bir gün değil mi sizce de? Normalde Metro Market'e gidecektim Kore ürünü almaya ama saat 8.30'a geldi. Yetişme ihtimalim hiç yok. Şimdi eve gideceğim. Burada buranın tatlısı da yoktu. Bir önceki gittiğim yerin de tatlısı yoktu. Yani bir tatlı bulmaya çalışacağım ama bugünü kapatıyor olabiliriz. Yediğim ve paketli aldığım ürünleri denedim. En beğendiğini gösterirsen iyi olur.
Görüldüğü üzere bir tane kaldı çünkü az önce onu yiyordum. Bunu çok severim zaten. Sen bunu neden yemedin? O senin kendi...
Yedim ama ben bugün tüm gün yediğim için şey yapamadım.
Ha.
Onu aslında o büyük soslu olana batırınca güzel oluyor.
Yani adı neydi bunun?
Gimbab.
Ondan. Ben çok severim zaten ismini bilmesem de. Yani onu yiyordum az önce.
Bayağı popüler zaten bu.
Bence en güzeli buydu. Ablam bunların hepsine, mesela buna, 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 hepsine acı dedi.
<laughs> Acı.
Ama şöyle bir düzeltme.
Evet.
Ablamın ağzının tadı yok.
<laughs>
Yani bunu bilmiyorsunuz çünkü tanımadığınız için kendisini kameradan gördüğünüz için öyle bir şey yok. Bunun adı neydi bilmediğim için gösterelim.
Ben onun adını ben de şu an şey R ile başlıyor. Robot değil mi öyle bir şey? Büyük olanlar pirinç sene. Pirinç diye geçiyor. Acı.
Bu acı değil. Tamam acı.
O yani çok acı.
Bak acı biraz ama menemenin acısı olur ya, öyle bir acı.
Menemen ya hayır yani. Babamın acı menemeni gibi acı.
Tamam da hafif bir tat veriyor. O da vermesin mi yani?
Öksürttü beni, öksürttü. Ö yaptım.
Sen de çok prensesmişsin, abartmışsın.
O güzel ama o da acı.
Bu tavuk tam çok acı değil. Hatta hiç acı değil. Elif birazcık acı dediği için denedim. Değil hocam, değil yani. Ben yedim, tadına baktım, değil. Güzel yenir. Belki sıcakken sıcakla acıyı karıştırmış olabilirsin.
Koreköy'den aldım.
Ben bir şey değil mi? Çok sevdiğim bir konsepttir bu. Çünkü ablam alır her şeyi.
<laughs> Çok kötüsü.
Ben sadece yerim. Gördüm Instagram'da. Instagram'da kendisi takipleşmiyoruz. Tek hesabımdan gördüm. Tak hemen bir WhatsApp dedim. Sen Kore yemeklerini, uzak doğu yemeklerini sevmezsin. Ben senin içini biliyorum ya. Onların hepsini paket yaptırıyorsun. Bana getiriyorsun, ben yiyeceğim. Bunu gösterelim.
Bu sıcakken vallahi çok acıydı. Bunu kahvaltı olarak yedim ben, biliyor musun?
Bu da yenir. Çünkü çok güzel. Tavuğun tadı çok güzel. Hafif birazcık ısıttıktan sonra oradaki noodle'u buraya aktar. Mis gibi ye. Bu kadar. Ama Elif işte. Elif'in ağzının tadı yok.
Aşk olsun Zeynep.
Yok.
Yediklerim yok yani burada çünkü yedim. Tempuralar falan vardı yedim. Kabak tempura olsun, havuç <laughs> tempura olsun. Ben bugün müsait olduğunu bilseydim seni çağırırdım.
Küçük küçük bir kaçamak yaptım.
Bir sonraki video için istediğim bir ülke var mı?
İtalyan mutfağı yap. İkimizin de karnı doysun.
<laughs> Ay seni. 3 tane koyayım bari.
Tek bir tane olsun. O da İtalyan olsun.
<laughs>
Çünkü belki insanlar Hindistanlı gibi yaşamanı isteyebilirler. Böyle bir şey yapma. Hayır, öyle bir durum varsa ben yokum. İtalyano olur, İspanyano, İspanyano.
Ya bir şey diyeceğim. İtalyan restoranında çok fazla talep var. Emir de İtalyan <laughs> yapmamı istiyor.
Emir abi ben sen İtalyan restoranında
Danilo Şef'e gideceğiz. <laughs> Yorumlarda en çok yazılan bir ülkeye de yine eklerim. 3 tane ülkeyi de bu videonun sonunda gidip topluluk kısmında bulabilirsiniz. Hadi öpüyorum sizi, yarın görüşürüz. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün Kore videomuzun sonunu çekeceğiz. Ve son olarak bir tatlı yapalım dedim. Çünkü ben hiçbir yerde tatlı bulamadım. Mesela bir mochi'den bahsediyorlardı. Mochi Japon tatlısı çıktı. Yani evde yapabileceğim kolay bir tatlı bulamadım. Evde herkesin bildiği ve sevdiği bir tatlı yapmaya karar verdim. Squid Game'le beraber ünlenen bu şeker tatlısı var. Dolgano şekerinden yapılan. Onu yapacağız beraber. Bunu da ilk defa yapacağım. O yüzden hemen gidelim beraber. Emir'i çağırdım. Şimdi yardım edecek bana <laughs> inşallah. Çeksin yani beni bir. Onu yapalım. Bakalım nasıl. Hadi hemen gidiyoruz. Tarife uymaya çalışıyorum. 4 kaşık şekeri eriteceğim. Hızlı yanan bir şeymiş. Bu yaptığımdan 4 kişilik çıkıyormuş. Ben hani yapamam diye. O yüzden 4 kişilik olandan yapıyorum. Bunun kepçeyle yapılan versiyonu çıkmış arkadaşlar. Hava bayağı çöpe atılıyormuş. Öyle dedi yani. Hemen kuruduğu için. Sanki altını açmamış gibi <laughs> değil miyiz?
Hmm,
Squid Game izledin mi?
yok. Biraz izledim.
Gerçekten mi?
Evet. Bu şeker muhabbetini biliyorum.
Yok artık.
Buraya kadar izledim.
Bitirmeyen bir sen kalmışsındır. Sen.
Evet.
Güzel. Popüler hiçbir şey izlediğini görmedim. Bitirdiğini görmedim. İzledin demeyeyim de.
Ne güzel Sandman'i izliyordum mesela. Bıraktım. Niye? Senin yüzünden.
Çok sıkıcıydı bu.
Hiç de sıkıcı değildi. Gayet iyi git.
İzleseydin.
Açacağım şimdi içeride televizyonu.
<laughs> Aç.
Gelip ama bana ben televizyon izleyeceğim falan deme.
O var zifiri karanlıkta izlenmesi gereken bir film.
Akşam açacağım diyeceğim ki beni rahatsız etme.
Evet, şekerimiz erimeye başladı. Şimdi eridiği zaman bu tava da böyle çok sabit durmuyor. Ben buna karbonat ekleyeceğim. Çok az. Bir çimdik. Çünkü yanıyormuş, öyle yazmışlar. Yani hemen yanıyor, dikkat edin falan. Heyecanlı mısın? Seversin sen Kore yemeği. Bir şey diyor musun? Biz de nasipleniriz.
Yok. Popüler şeyleri sevmiyorum ya. Bilmiyor musun?
Ya o zaman benim de ne işim var?
Popülariteye karşı.
Bir dakika. Çok iyi bir espriydi. Kabul et. Nasıl?
Rengi tuttu gibi.
Şimdi bunu yağlı kağıda dökeceğiz.
Hadi bak.
Olabildiğince yuvarlak dökmeye çalışacağım. Ay.
Şey gibi kokuyor. Cornetto'nun bir tane böyle karamelli bir dondurması vardı.
Hani 4 tane? Ben acaba küçük mü yaptım ya? Dur şunu tam koyayım.
Küçük yaptın sen sanki.
Ne bileyim, videoda da sanki öyleydi. Böyle yapacakmışız şöyle. Ama öyle diyordu, biraz sıcağa geçince yapamadım.
Evet.
Benimki niye böyle oldu? Bardağım da gerçekten, şuna bari şu izi çıkarayım. Tamam, yaptım. En azından bir tane çıkacak.
Yaptım ya. Bence o kadar da kötü olmadı. Niye bazısında oluyor bazısında olmuyor? Aa, bunun şeyi gitti. Şunu videoda gösterme gibi bir hevesim var.
Artık yok.
Aa!
Onu gösterme videoda sen.
Bana bunu nasıl yaptın sen?
Ya.
Şunu göstereceğim. Sen benim her şeyimsin şu an.
Kıracaksın, kıracaksın. Vururum bak silahla. <laughs>
Bir tek bu kaldı elimizde. Şaka gibi. Biraz yakmışım. Nasıl oldu bu?
Görmezsek.
Sefalet vardı hakikaten. 4'te 2 ama bu da sayılır. Haydi bunu yemeye gidiyoruz şimdi. Elimizde kalan tatlının sadece bu olması. Geri kalan hepsinin yıkık olması. Çok üzücü ya. Şimdi arkadaşlar, o kadar az yaptığımı düşündüğüme rağmen biraz yanmış. Yani tip olarak yanmamış gözüküyor olabilir <laughs> ama yanmış. Parlak olmasını sevdim. Şimdi bir şeydeki gibi tadına bakalım. Bir şeker. Çünkü yanmış bir şeker. Çok kötü. <laughs> Sanki yanmamış gibi devam etmem harika ama yanmış yani. 3 kez falan yapsam başarılı bir şey çıkarırım ama ilk denemede anca bu kadar oluyormuş. Bence ilk deneme için bile iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu yediğim zaman kanser olur mu yani? Kanserojen bir şey olur mu? 24 saat Kore yemekleri videosunun sonuna tabii geldik ama bir değerlendirme yapmak istiyorum kendi açımdan. Şimdi Kore mutfağı bir yerde şöyle bir yazı okudum bu videoya çekerken. Asya'nın Adana'sı <laughs> işte. Gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bütün mutfaklar bu kadar acı değil çünkü orada. Gerçekten çok acı. Herhalde benim için <laughs> Kore'den daha acı mutfak Meksika falan olur. Yani başka olmaz gibi geliyor. Benim için uygun bir mutfak mı değildi. Bu demek değil ki benim deneyimlerim sonucu bir yargıya varılmalı. Hayır, bence herkesin denemesi gereken bir mutfak. Arkadaşlarımla gitsem mesela bir gimbab yerim yani. Ve acı değil sonuçta gimbab. Onun gibi düşünüyorum. Hani birkaç şey yerim. Bir de şeyi fark ettim. Yargılamak istemiyorum bu konuda da. Bence fiyatları nispeten diğer yerlere göre çok uygundu. İki tarafında öyle. İlk gittiğimiz yerde o sete 203 lira verdim ama setin ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz ve tek asla yenecek bir şey değil. O iki kişilik en azından bir setti. Ve onunla iki kişi rahat doyardı. Ben 3 kişinin de doyacağını düşünüyorum. <laughs> Ben bir şey demiyorum. İkinci gittiğimiz Sopung'da set yoktu diye hatırlıyorum. Menüsüne tekrar bakmak lazım tabii ama Gelen şeyler çok büyüktü. Hani net bir şekilde bir insanı doyurabilecek şeyler, hani her biri doyurabilirdi. Sosisli belki hani çok tam doyurmaz ama geri kalan hepsi. Rabokki'nin büyüklüğünü hatırlıyor musunuz? Yani o yüzden şaşırdım. Böyle. Bir sonraki videom nerenin videosu olsun? Bu video yayınlandıktan bir saat sonra ben anketimi açmış olacağım arkadaşlar. Sizi nereye götüreyim? Ne yapalım? Bir ona bir bakmanızı istiyorum. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalıma abone olup beni desteklerseniz, bir de like atarsanız ve de yorum atarsanız çok sevinirim. Bye bye.